It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you
Dünyaya Dair Her Şey kanalından selamlar arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi bugün sizlere Manjaro Linux'i tanıtacağım arkadaşlar. Arch tabanlı, hızlı, sade, gerçekten güvenilir ve hız konusunda yine diyorum arkadaşlar, hız konusunda on numara beş yıldız bir işletim sistemi Manjaro Linux arkadaşlar. Arch tabanlı dediğimiz gibi. Evet arkadaşlar, bunu yine VMware sanal makine programı üzerinde göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Herkese hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Evet, açalım programımızı. Böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Ben daha önceden kurduğum programlar bunlar. Biz şimdi sıfırdan kuracağız. O yüzden file diyorum. Buradan new diyorum. Evet arkadaşlar, üsttekinin işaretli olduğunu dikkat edelim. Buradan next diyelim. Şimdi en alttakinin işaretli olduğunu dikkat edelim. D'si işaretleyelim ve next diyelim. Buradan Linux'u seçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında burası önemli arkadaşlar. Bakın burada Other Linux, yani diğer Linux beş olanı, en son çıkan Other Linux beş olan letter kernel altmış dört bit olanı seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu seçtikten sonra next diyoruz. Burada bir isim verelim. Ben Manjaro bir diyeyim. bir diyeyim şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her videomda dediğim gibi burada C kurmamızı istiyor. Yalnız eğer bizim D ve E diskimiz varsa ben kesinlikle D ve E'ye kurma taraftarıyım arkadaşlar. Çünkü açılışında, kapanışında ve performans açısından da çok etkili bir yöntem. O yüzden D ya da E'ye kuralım arkadaşlar. Varsa, yoksa yapacak bir şey yok diyorum. Ben şuradan hemen şöyle browser diyeyim. Buradan şöyle aşağı doğru gelip D diyorum arkadaşlar. Ben D kuracağım. Buradan yeni klasör diyorum. Hemen şöyle Manjaro yazalım. Manjaro bir kurulum.
Evet arkadaşlar, tamam diyoruz. Next diyoruz. Burada üstteki story'yi seçiyoruz arkadaşlar. Burada sekiz vermiş ama biz bunu altmış yapalım. Eğer ileriye dönük kullanmak istiyorsak altmış dedik arkadaşlar. Next diyoruz. Burada finish diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, finish dedik. Ekranımız karşımıza geldi. Şimdi buradan edit bölümüne gireceğiz. Edit'e girdikten sonra biz altmış dört bit bir işletim sistemi kullandığımız için arkadaşlar bunu yükseltelim. altı sekiz civarı yapabiliriz. dördün üstü olsun da. Evet, şöyle sekiz verelim. İşlemcimize geliyoruz. Bunlar arkadaşlar çekirdek sayısına göre normalde ama biz ideal olan iki ikidir. Böyle iki iki yapalım. Hard diskimizin altmış gigabayt olduğunu gördük. Şimdi C D ve D V D kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan I S O'yu seçiyoruz. I S O'yu seçtikten sonra indirdiğimiz Manjaro klasörü neredeyse arkadaşlar, I S O klasörü, oraya geleceğiz şimdi. Onu seçeceğiz. Ben E'ye indirdim. E'de benimki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Manjaro K D E. Hemen şuradan şöyle seçtikten sonra <clears throat> evet, gördüğünüz gibi oluştu. Buradan son kontrolleri yapalım. Not olduğundan emin olalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. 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 Şimdi Option diyoruz arkadaşlar buradan. Option'dan da yine Linux'un seçili olduğunu, buradan D'ye kurduğumuz kurulumun kabul ettiğine şöyle bakalım. Seçtiğimiz <clears throat> I S O kalıbına bakalım. Evet, bu da tamam. Şimdi buradan en aşağıda Advanced'a geliyoruz arkadaşlar. Advanced'da da BIOS'un seçili olduğundan emin olalım. BIOS neden BIOS? Çünkü BIOS en az hatayla bize kurulum sağlıyor arkadaşlar. U E F I genelde hata verir. Yani yüzde otuz civarında hata, yüzde kırk civarında hata alırız. Biz de bu yüzde otuz, yüzde kırk hatayı almamak için BIOS seçiyoruz. Sıfır hatasız arkadaşlar. Evet, bunu da kontrol ettikten sonra OK diyoruz. Kurulumun tamamlanmasını bekledik. Evet arkadaşlar. Şimdi işletim sisteminin kurulumuna geçelim. Buradan da power tuşuna basıyoruz. Evet, bekleyelim arkadaşlar kurulum yapmasını. Hatta sizlere şöyle tam ekran yapayım. Buradan şöyle boot'a enter diyoruz arkadaşlar, boot seçilirken. Buna dikkat edelim dediğim gibi. Evet, kurulum başlamak üzere.
Gerçekten çok güzel bir işletim sistemi arkadaşlar. Gerek şık bir tasarım olsun, gerek hız bakımından olsun, gerekse kararlılık, sistem kararlılığı olsun arkadaşlar. Manjaro son zamanlarda ilk beş sırada arkadaşlar. Gerçekten üst düzey bir işletim sistemi, hem profesyonel anlamda hem de kullanıcı, yani acemi bir kullanıcı, yeni bir kullanıcı için de çok iyi arkadaşlar. Şey çekmezsiniz, hani yabancılık çekmeyeceksiniz, zorlanmayacaksınız. Çünkü dil seçenekleri olsun, menü seçenekleri olsun gayet kullanışlı, gayet basit. Dediğim gibi de şık bir tasarım, hız konusunda on numara beş yıldız ve her türlü iyi arkadaşlar. Evet. Kurulum penceresine geldik arkadaşlar. Buradan dilimizi seçiyoruz hemen şu üstten. Gelelim şöyle aşağı doğru inelim. Buradan Türk iş diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çıkıyor. Bunu açılışta başlat, kapat, bu bizim elimizde. Şimdilik dursun kurulum sırasında. Aynı zamanda arkadaşlar bu son işletim sistemleri Linux'lerde kurulum yaparken aynı zamanda işletim sistemi de inceleme şansımız, yani demo kısmı olarak da bize böyle bir şans da tanıyor. Ama dediğim gibi biz şu an normal kurulum yapalım. Yükleyici başlat diyelim. Hepsini yaptıktan sonra inceleyelim. Bir kurulumu tamamlasın önce. Evet, bastık kurulum başlata. Evet. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yükleyici başlayacak şimdi. Evet diyoruz. Sonraki Türkçeyi seç, seçili olduğundan emin olalım burada arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Burada ülke seçmemizi istiyor. Zaten hazır gördüğünüz gibi. Seçili. Sonraki diyoruz. Aynı zamanda bakın burada sırayla düşecek zaten arkadaşlar. İlerledikçe. Evet. Burada yine Q klavyemizin seçili olduğunu, yani Türkçe klavyemizin seçili olduğunu buradan test edebiliyoruz arkadaşlar. Karakter olarak I, Ç, yumuşak G, Ş gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri kabul ediyor. Ettiğini gördükten sonra devam diyoruz, yani sonraki diyelim. Burada arkadaşlar diski sil. Biz bunu VMware üzerinden, sanal makine üzerinden kurduğumuz için çekilmeden bunu diski sil diyebiliriz. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Burada hemen şöyle isim girelim. Dünya bir diyelim. Şifre istiyor. Hemen şöyle hızlıca rakamlardan oluşan bir şifre girelim.
Evet, yönetici ile kullanıcı aynı şifre kullansın mı? Evet diyelim arkadaşlar. Burada sonraki diyoruz ondan sonra. Evet, ofis programlarından bahsediyor arkadaşlar. Biz şu an için free seçelim. Libre ücretli olabilir. Hani kurulum sırasında lisans isteyebilir. O yüzden free seçelim. Free seçtikten sonra burada devam diyelim. Sonraki yani. Evet arkadaşlar, şöyle bir göz atalım son şöyle. Eksik var mı ya da yanlış var mı? Yok arkadaşlar, yükle diyoruz. Evet, şimdi yükle seçeneği çıktı. Şimdi yükle diyelim. Evet arkadaşlar, kuruluma başladı. <clears throat> Dediğim gibi gayet şık bir arayüzü var. Gayet sade, hızlı, esnek arkadaşlar ve gerçekten sistem olarak da tam kararlı bir sistem olmuş. Hız konusunda da on numara beş yıldız. Ben çok beğendim. Güzel, gayet güzel arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Dediğim gibi kurulum tamamlandıktan sonra da hep birlikte şöyle bir bakarız özelliklerine.
Took a swing at a wrecking ball and I
Sonrasında yine beğenirseniz kurmanızı şiddetle tavsiye ettiğim bir program arkadaşlar. Yani Manjaro kurup da pişman olacak kişi sayısı çok azdır, böyle söyleyebilirim.
bloody battlefield where
Evet arkadaşlar, duruma göre bazı yerleri hızlandırabilirim.
in the
Yaklaşık bir on dakika civarı sürüyor kurulum.
all you can do is
on dakikada sizin değerli zamanınızdan çalmak istemediğim için, ayrıca da videonun uzun olmaması için, sıkılmamanız için hızlandırabilirim, bilginiz olsun.
question. I'm just sad to say I'm sorry, so lie, pretend that you're okay, swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie.
Life kept spitting at my feet and forced me down a dead end street when all I had went up in flames, burning only dark remains.
Evet arkadaşlar. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi yeniden başlat diyelim. Burada işaretliyoruz.
I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, no.
Tamam diyelim.
I know I'm the one to blame. All I can do is take the shame, oh. Do is say goodbye, refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide.
Evet arkadaşlar, hemen
Wanna live a lie.
kurulumdaki şifremizi girelim. Kullanıcı şifremizi rakamlardan oluşuyordu. Enter diyelim. Evet. Güzel bir başlangıç arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten şık bir tasarım var. Hafif bir program. Evet arkadaşlar. Şimdi açılışımızı yaptık. Gördüğünüz gibi güzel bir açılışı var. Sistem kurulumu, başlangıç programları falan gerçekten güzel. Şimdi artık bunu kapatabiliriz. Buradan çarpı diyelim.
I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize.
Evet. Başlat menüsünde gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan şöyle gayet güzel, gayet şık. Sisteminizde yüklü yazılımları ekleyin. İşte bunun mağazası burası arkadaşlar. Kaldırın diyor. Ondan sonra sisteminizdeki yazılım, yüklü yazılımları güncelleyin. Güncellemeleri varsa buradan kontrol ediyoruz. Şuradan şöyle bir girelim önce. Mağazayı görelim. Gördüğünüz gibi o dört yüz altı tane güncelleme mevcuttur. Gayet o konuda çok başarılı arkadaşlar. Yani sisteminizi güncel tutabilmek adına gayet güzel. Ve aynı zamanda dediğim gibi hız ve performans açısından da şiddetle tavsiye ettiğim bir işletim sistemi Manjaro arkadaşlar. Arch tabanlı, gerçekten hızlı ve on numara beş yıldız. Herkese de tavsiye ederim arkadaşlar. Buradan yine dediğim gibi aynı zamanda kaldırabiliyorsunuz istemediğiniz programları. Kurulumu da yapmak isterseniz yine buradan yapıyorsunuz. Şurada kurulu paketleri görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buradan güncellemeleri kontrol edebilirsiniz.
Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar güncelleyin diyor. İşte güncelleme gerektiğini söylüyor. Çok şeyi güzel arkadaşlar. Yani sizi yormuyor. Böyle söyleyeyim. Tek tıklamayla güncelleyebiliyorsunuz istediğinizde. İstemediklerinizi güncellemek istemiyorsanız olduğu gibi bırakabilirsiniz. Bu seçenekleriniz de var. Bu da güzel. Şuradan şöyle. Fotoğraflar ve video kısmı arkadaşlar. Yine yüklü olanlar, yüklü olmayanlar. Müziklere gelelim. O bayağı bir yüklü müzik şeyimiz var arkadaşlar. Müzik sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Bakın hepsini elinizin altında. Yükle dedikten sonra hepsini yükleyecek arkadaşlar. Audacity'ye kadar var. Gayet başarılı. Verimlilik bakımından yine Firefox her zamanki gibi arkadaşlar. Benim de sevdiğim bir tarayıcı, kullandığım. Gayet güzel. Başarılı. Bunlara bakalım. Evet. Kurulu. Kurulu. Zaten kaldır dediklerimiz. Çok güzel arkadaşlar. Buralar güzel. Şöyle hemen hızlıca geçeyim. Oyunlarda yine klasik oyunlar da var arkadaşlar. Güzel oyunlarımız da var. Evet. Araç ve hizmetler. Gayet başarılı. Yazılımlara bakalım. Evet, bu da güzel arkadaşlar. Dediğim gibi sade. Kullanım kolaylığı çok kolay artık. Hız ve şık bir tasarım istiyorsanız gerçekten Manjaro Linux on numara arkadaşlar. Şuradan yine bakalım, sistem ayarlarına bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, sistem ayarlarından şöyle ekran yapılandırması var. Bakın buradan normalde sanal makine üzerinde kurduğumuzda VMware üzerinde arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Buradan V M Tools'u da kurmamız gerekiyor değil mi? Bu işletim sistemlerinde son çıkan özellikle arkadaşlar V M Tools'u kurmamıza hani çok gerek var mı? Çok gerek yok arkadaşlar. Çünkü buraya geldiğimizde buradan ekranımızı seçebiliyoruz. Dediğim gibi buradan ekran ayarlarımızı yapıyoruz. Çoğu zaman zaten kendisi otomatik seçiyor. Bu ekranı seçtikten sonra gayet gördüğünüz gibi tam ekran olarak kullanabiliyoruz. Ekstra bir program kurmamıza da gerek kalmıyor. O konuda çok iyi. Gördüğünüz gibi çoğu yeri Türkçe arkadaşlar. Türkçe konusunda da gayet iyi yapılmış. Sizi yormuyor yani.
Ben çok beğendim. Gerçekten güzel. Bakın hiç takılma yok, görüyor musunuz? Yani çok akıcı. Gerçekten çok akıcı ve çok güzel. Ofis programlarına şöyle bir bakalım. Evet. <clears throat> Burada yine aynı şekilde arkadaşlar. Baya güzel. Sunumlarından tutun da belge görüntülünce hesap çizelgesi, bu free indirmiştik ya ofis programları arkadaşlar, onlar gayet iyi. Burada aynı zamanda sistem dosyalarına erişim de sağlayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz burada. Birçok ayar da yapabiliyoruz. Şöyle inelim. Klasörlerimiz falan hepsi burada arkadaşlar. Çıkış yapmak istediğimizde kilitle, kullanıcı değiştir özellikleri gayet güzel arkadaşlar. Yeniden başlat, kapat. Yani görüyorsunuz, bakın şöyle yaptığımda bile ne kadar hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Çok iyi. Gerçekten şiddetle tavsiye ettiğim akıcı. Yani hiç sizi zorlamaz. O konuda müstarip olabilirsiniz. Evet, tarayıcımızı da açalım bakalım. Güzel bir efektimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. İnternetimiz var mı? Bir onu kontrol edelim. Evet. Son kurulum. Ha, şöyle. Eklentileri de var aynı zamanda, güzel. Şık bir eklentiler arkadaşlar. Yani görüntü olarak sizi şey yapıyor, cazip bir şekilde etkileyebiliyor yani. Kalsın diyebiliyorsunuz. Çoğu zaman kaldırırız mesela ama bu kalsın diyebiliyoruz. Güzel. Şuradan W internetimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet hızlı bir giriş de yapıyor. İnternetimiz de güzel. Şuradan YouTube diyelim. Evet arkadaşlar, gayet hızlı açılımı gerçekten on numara beş yıldız, gayet güzel. Gördüğünüz gibi Flash Player'ı falan ihtiyaç duymuyor artık işletim sistemleri. Gayet on numara beş yıldız. Evet, burada ekranımız, masaüstünü göster. Dediğim gibi çöp kutusu. Ayar yönetimi. Bana bakalım hemen ayar yönetimine. Geçelim. Güncellemeleri varmış. İnternetimize şuradan ses seviyesi. Bunları ayarlayalım. Şöyle yapalım. Hmm. Evet. Güzel arkadaşlar. Dediğim gibi gayet kullanışlı.
Tavsiyemdir. Şiddetle öneriyorum. Gerçekten ben hoşuma gitti. Güzel yani. Size tavsiye ederim. En güzel yönü hız arkadaşlar. Hız ve sadelik, esneklik istiyorsanız, şık bir tasarım istiyorsanız Manjaro bu konuda on numara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de gayet başarılı bir şekilde hız ve akıcılık konusunda iyi siz hiç yormaz. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bundan sonra size kalmış. Siz de daha inceleyip bakabilirsiniz. Benim görmediğim yerleri görürsünüz. Benim anlatmadığım yerleri keşfedersiniz. Ve bunun sonucunda kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz ama ben şiddetle size tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videom da bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrardan hayırlı cumalar dilerim. Görüşmek üzere.